Üç, iki, bir, hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sağ, saklamana be. Sabe, ateş sabe.
Ben
Aa, Allah'tan çok sıcak değil ha.
Evet.
Çok sıcak oldum, başıma güneş geçiyor benim.
Evet ya. En azından Serap görmüyoruz.
Bak sana bir tavsiye vereyim. İnsanın sıcak olanı, havanın soğuk olanı makbuldür. Unutma bunu.
Hiçbir şey anlamadım.
Bak havanın sıcak olanı güzeldir. Hay, hava, insanın sı- soğuk, sıcak kanlı olanı güzeldir. Havanın da soğuk, soğuk olanı. Çünkü mikropları kırar.
Buradayım soğuğu daha çok seviyorum.
Aynen ben de.
Arda abi söyle. Tamam.
Yani sıcak kanlı insan, sıcak kanlı insan samimi insan, öyle düşün.
Ateşle oynayalım. Tamam Arda abi biraz daha sonra sen çanak çömlek patladı yapacak ateş.
Hayır, ben ev babasından ayrıldım. Varsa bir istediğiniz buyurun oynayalım.
Yok, ateşi bulman lazım. Ateş nerededir ki?
Ateş bizi yakmaya geliyor.
Arda abi, Arda abi. Bir şey diyeceğim. Sen bu topu ne, nereden aldın, ne kadar aldın?
Arkadaşım verdi, onlar pahalı toplar.
Söyledim, söyledim.
Biliyorum. Ateş abin kaldı.
Ah, nerede?
Oynayacaksanız buyurun katılın. Hadi yardımcı olayım size, geçin. İstiyorsanız buyurun.
Ateş şeye gitti, ben biliyorum. Ateşi gördüm.
Ateş kesin burger'a gitti.
Nereye gitti?
Burger'a.
Burger mı? O ne?
<laughs> Şaka şaka.
He, bu.
Evet. Bak Ateş buralarda bir yerdesin. Ateş hamburger yemeyi bırak. Ateş.
Ben hamburger yemem.
Bir dakika ya.
Arda abi. Arda abi. Arda abi.
Efendim. Ya bulamıyorum.
Arda abi. Ejderhanın
Çelik çomak mı oynayacaksınız?
Bir.
Senin tamam her şey. Arda abi.
Bütün park senin. Tamam, hepsi senin.
Arda abi. İki dakika bir şeye bakıp gelebilir miyim?
Oynayabilirsin ama hadi izin vereyim oyna. Ateş ne?
Ben iki dakika tuvalete gidip geliyorum.
Ya dur bu turu bitirelim.
Ee, iki dakika ya.
Bulamıyorum ya. Ha ateş gördüm. Aha tabii.
Arda abi ejderha.
Gördüm.
Ateş bedava kart al.
Nasıl alacağım bedava kart?
Abi bana verecek. Ama söyle. Hayır söylersen bak yemin ederim.
Söylemeyeceğim. Oyun oynayacağız mı?
Evet.
Sen bilirsin. Gel biz parka dönelim.
Tamam dur ateşin. Ateşten belki ben de kazanç elde ederim.
Ya siz bilirsiniz tamam. Berra Arya. Nasılsın? Gelecek misiniz? Görüşürüz. Gelecek misiniz Aymen? Tamam tamam. Burada görüşürüz tamam. Tamam. Hadi devam mı Demir? Demir.
Oynamıyorsunuz ki.
Tamam saat kaç gibi? Abla saat kaç gibi? Tam saat kaç gibi? Saat kaçta? Neyse öyle devam edin Demir gel.
Gidiyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Son bir kez daha oynamak istiyor mu?
Hayır.
Başka bir şey?
Beni evine oraya kadar yakala.
Oo onu yaparız. O istediğin olsun. Tamam önemli değil hadi hadi hadi. İstediğin o sopayı bırakırsan evet. Al sopayı.
Sopayı bırak burada. Sopayı ver oraya.
Bırak sopayı.
Hadi babacım ya. Sopayı bırak dediğim zaman bırak babacım ya.
Bırak hadi kovalayayım seni.
Bu taraftan gideceğiz.
Buradan gidecekmiş. Abi senin işler nasıl gidiyor?
Buradan gitsek.
Şükür.
Bana dondurma alacak mısın?
Öyle mi?
<laughs> Başka zaman.
Tamam. Tamam.
Değil mi? Bugün mü?
Şuradan gidelim ya.
Almasam da seviyorum seni abi. Gönlün zengin olsun. Önemli değil. İki iyi evlat yetiştir. O bile bana yeter.
Pazar.
Allah razı olsun.
Araba gelir bak, sağına soluna bak.
Baktım şimdi.
Görüşürüz. Abi her şey için sağ ol, görüşürüz.
Burada duruyorsun. Eyvallah, görüşürüz.
İki kere sağına soluna bak. Kolay gelsin Uğur abi. Oh, oh güzel Allah'tan. Nasılsın Fehmi abi, hayırlı işler. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Benden bir şey istiyor muydunuz? Sen bir şey istiyor muydun oynamak? Ateş. Sonra da ben abilere bakıp geleyim. İstemediler işte arkadaşlar, sordum.